Hadis-i Kutsi'de Rabbimiz Teala buyurur ki, ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, mahlukatı yarattım. Bir sanatkar yaptığı sanat eserini, bir mucit icadını dilediği şekilde planlayıp biçimlendirir ve onu en iyi kendisi tanır. Eserine bıraktığı imzasıyla da daima hatırlanmak, ismini yad ettirmek ister. İşte bütün kainatı yoktan var eden Cenab-ı Hakk'ın yarattığı varlıkları kendisini zikredecek şekilde tanzim etmesi de böyledir. Cenab-ı Hak, yarattığı canlı cansız bütün varlıklara kendisini tanıtmış ve onları daimi bir surette zikirle vazifelendirmiştir. Bütün varlıklar, yaratılışları gereğince kendi hallerine mahsus bir surette Rablerini tanır ve onu zikrederler. Allahü Teala bütün noksanlıklardan münezzehtir. Onun sadece bir ol emriyle her şey oluverir. Onun yarattığı bu kadar ihtişamlı bir kainatı görüp de bunun aksini düşünebilmekse ancak aklın zaafını ortaya koyar. Rabbimiz El-Hay ismi şerifinin tecellisiyle yarattığı bütün varlıklara kendi hallerine mahsus bir hayat vermiştir. Bu cihetten baktığımızda kainatta esasen cansız denebilecek hiçbir varlık yoktur. Hakikatte bir atomun içindeki unsurların cümbüşünü ilahi muhabbet nazarıyla görebilsek, cansız zannedilen bir maddenin aslında sahip olduğu müthiş canlılığın hayret ve dehşeti içinde kalmaktan kendimizi alamayız. Eğer biz kulağımızdaki gaflet perdesini kaldırıp mahlukatın dillerini anlayabilseydik, fırtınalı denizin "Ya Celil" diye zikrettiğini duyacaktık. Dillerini anlasaydık kedilerin "Ya Rahim" diye dua ettiğini işitecektik. Sözün özü, bütün mevcudat, bütün varlık kendi dilinde Hak Teâlâ'ya dua eder. Ayrıca cemadat, nebatat ve hayvanat, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve diğer peygamberleri de tanırlar. Bu hal, nebevi mucizelerde daima müşahede edilmiştir. Hatırlayınız, cehaletin babası Ebu Cehil, bir gün avucuna taş parçalarını saklayıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi denemek için gelir ve der ki, eğer gerçekten peygambersen avucumdakilerin ne olduğunu söyle. Cevap Allah Resulünden bir soruyla gelir. Ben mi avucumdakilerin ne olduğunu söyleyeyim, yoksa onlar mı benim kim olduğumu söylesinler?
O an taşlar vecde gelir. Dem bu demdir. Dili dönmez zannetmeyin. Dile döner taşlar ve haykırırlar aşk ile. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ebu Cehil'in avucundaki taşlar aşkla zikir halindedir ama onun kalbi taş kesilmiş bir kere. Ne fayda? Taşları öfkeyle yere çarpar ve yine iman etmez. Kalbimizden cehaletin perdesini kaldırabilseydik, belki biz de işitecektik. Hatırlayın, Musa Kelimullah'ın elindeki asa yine Allah'ın lütfuyla ejderhaya dönüşmüştü de Firavun'u korkutmuştu. Yine bir zamanlar Kızıldeniz ilahi emirle ikiye yarılıp Hazreti Musa ve ashabına yol olmuş, ancak sıra Firavun ve askerlerine gelince onları tanıyıp helak etmişti. Ve bir başka müthiş hadise, Mescid-i Nebevi'deki hurma kütüğünü bilirsiniz. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbe okurken yaslandığı o hurma kütüğü, Resulullah'a hasretinden inleyerek ağlamıştı da, herkes bu feryada şahit olmuştu. Nurlu ellerde teselli bulmuştu. Eğer ağaçların zikrini duyabilseydi insan, kalbi buna dayanamaz, patlardı demiş arifler. Demek ki duymak, kulağı olanların değil, kalbi olanların işiymiş. Sadece insanlar ve cinler değil, bütün varlıklar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ilahi bir sırla tanırlar. Ona sonsuz bir muhabbetle, kayıtsız şartsız itaat ederler. Fakat dünya hayatındaki imtihan sırrı gereğince insanoğlunun gözlerine çekilen gayb perdesi, bunun fark edilmesine çoğu zaman mani olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizleri gafletten uyandırıcı şu hadis-i şerifleri ne kadar ibretlidir. Cinlerin ve insanların isyankar olanları dışında yerde ve göklerde bulunan bütün varlıklar benim Allah'ın Resulü olduğumu bilirler. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bu gerçeğin tezahürünü şöyle bildirir. Kuşları ve tesbih eden dağları da Davud'a boyun eğdirdik. Bunları biz yapmaktayız. Rabbimiz ayetlerinde gafilleri uyandırmakta, yarattığı her şeyin kendisini tanıdığını ve bizim idrakimiz dışında bir hal lisanıyla zikretmekte olduğunu bildirmektedir. Mahlukatın zikrini işitebilmekse ancak ibadet, zikir, tesbih ve samimi bir kulluk hayatı neticesinde gönlün saf hale gelmesi ve böylece gaflet perdelerinin kalkıp hakikat alemine vakıf olmasıyla mümkündür.
Büyük hak dostu Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin şu kıssası, bitkiler aleminin de Allah'ı zikrettiklerini ne güzel ifade eder. Bir gün Üftade Hazretleri, müritleriyle beraber bir kır sohbetine çıkmıştır. Emri üzerine bütün dervişler, kırdaki en güzel çiçekleri toplayarak hocalarına getirirler. Ancak Kadı Mahmud Efendi'nin elinde sapı kırılmış, solgun bir çiçek vardır sadece. Diğerlerinin ellerindekileri neşeyle hocalarına takdiminden sonra Kadı Mahmud boynunu bükerek bu kırık ve solmuş çiçeği Üftade Hazretlerine uzatır. Hazret sorar, Mahmud, evladım, herkes demet demet çiçek getirdiği halde sen niçin sapı kırık ve solgun bir çiçek getirdin? Bize bunu mu layık gördün? Kadı Mahmud edeple başını eğerek cevap verir. Efendim, size ne takdim etsem azdır. Ancak hangi çiçeği koparmak için elimi uzattıysam, onu Allah, Allah diye zikreder halde buldum. Gönlüm onların bu zikirlerine mani olmaya razı gelmedi. O yüzden ben de zikrine devam edemeyen bu çiçeği getirmek zorunda kaldım. Kainat sayfalarındaki sır ve hikmetleri gerçek manasıyla telakki edebilmek, ancak gönül aleminde derinleşmeye bağlı bir keyfiyettir. Gönül gözüyle yeryüzüne ve semaya nazar eden bir mümin, kalbinin bambaşka bir hissiyatla dolduğunu fark eder. Kur'an-ı Kerim, göklerde ve yerdeki her şeyin Allah'ı zikir ve tesbih halinde olduğunu ilan eder. Göklerin, yerin, dağların, ağaçların, çimenlerin, güneşin, ayın, yıldızın, yıldırımların, hayvanların, taşların, hatta yere düşen gölgelerin dahi sabah akşam secde ettiğini şöyle bildirir. Göklerde ve yerde bulunanlar da, onların gölgeleri de sabah akşam ister istemez sadece Allah'a secde ederler. Allah'ın yarattığı herhangi bir şeyi görmediler mi? Onun gölgeleri küçülerek ve Allah'a secde ederek sağa sola döner. İşte bu ayeti kerimeler de önümüze ihtişamlı bir manzara sermekte. Bütün kainat secdedeyken, hatta münkir ve gafillerin varlıkları bile gayri iradi Allah'ın iradesine ram olmuşken, heyhat ki o gafillerin kalpleri inkar ve masiyetin şaşkınlığı içindedir.
Hak Teâlâ diğer bir ayet-i kerimede de şöyle buyurur. Görmez misin ki göklerde ve yerde olanlar, güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanların birçoğu Allah'a secde ediyor. Birçoğunun üzerine de azap hak olmuştur. Görüldüğü gibi varlıklar ve hatta cansız denilen cemadat hep tesbihat halindedir. Ne yazık ki insanların bir kısmı Allah'ın zikrinden gafil kalmaları sebebiyle azaba düçar olacaklardır. Kainattaki her şey Allah'ı tanımakta, kuşlar bile ibadet ve niyazlarını bilmekte, dağlar, dereler zikir ve tesbihe devam etmektedir. Hal böyleyken insanın uyanmaması ve bu ibretli manzaradan hisse alamayıp Hakk'ın zikrinden gafil kalması ne hazin bir durumdur. Ey Rabbimiz! Günlerimizi ve gecelerimizi zikrullah'ın bereketiyle aydınlat. Seherlerin feyiz yağmurlarıyla gönüllerimizi ihya eyle. Zikrullah'ın ihtişamlı hakikatinden hisse alabilmeyi bizlere de nasip eyle.